Herkese merhaba, mutlu günler sevgili izleyiciler. Sonsöz TV'ye hoş geldiniz. Evet, artık alıştınız. Astrolog Esin Kısakol sık sık bizimle birlikte oluyor. Daha önce de pek çok konuyu konuştuk. Mesela geçtiğimiz günlerde çok sert bir dolunay yaşamıştık. Bu dolunayın etkileri hala devam ediyor sanıyorum. Onu da soracağım ama hemen ardından neler yaşanacak? Önümüzde 1 Mayıs var. 1 Mayıs'ta neler olacak? O hafta neler yaşayacağız? Önemli bir hafta mı? Hepsini detaylandıracağız. Soralım o zaman. Merhaba Esin Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru'cum, merhaba Son Söz izleyicileri, herkese mutlu günler dilerim. Evet, konumuza geçelim hemen. Evet, çok sert bir dolunay yaşadık. Çünkü Türkiye'nin direkt güneşin üzerindeydi. Yani bizim ne kadar zamanda dönüşeceğimizi gösteriyordu. Zaten güneş tutulması etkisinin içerisinde bu. Aslında o 3 aylık güneş tutulmasının sürecinde yaşanacak olayların silsilesi içerisindeyiz. Ve ne olacak? Evet, Mars bir kere tam da pazar günü, yani bu yayınımızın ertesi gününde Neptün'le kavuşum yaşayacak ve Balık burcunda. Şimdi Balık burcu hep ilahi durumlar, kader, kadersel olanları gösterir Ebru. Mars da tabii enerjimizi ve dolayısıyla savaşma biçimimizi gösteriyor. Neptün çok manidar, direkt kaderi anlatır. Çok sisli bir yapısı vardır. Selleri yönetir, felaketleri, sel felaketlerini, toprak kaymalarını yönetir. Dolayısıyla bu iki gezegenin bir araya gelmesi aslında çok astrolojik açıdan sevilmez. Neden sevilmez? Çünkü işte yağmurlar, toprak kaymaları, heyelanlar, seller, fırtınalar gibi süreci anlatır. Dolayısıyla gökyüzünde Balık burcunda bunların ikisinin birden olması bize ikisini bir araya geldiğinde tam da böyle bu gökyüzüne uygun, özellikle ülkemiz haritasında sanki böyle birileri tam böyle kötü niyetli bir şeylere girdiğinde durum tamamen tersine dönecek gibi. Yani doğrulttukları tüfek direkt üstlerine patlayacak gibi bir durum var aslında. Bu benim için çok umut verici. Neden? Çünkü tam son derecede Mars kavuşacak Neptün'le. 2 gün sonra da 1 Mayıs. Yani Mars Koç burcuna geçiyor ve Mars Koç burcunda çok güçlüdür. Dolayısıyla 1 Mayıs'ta Mars'ın Koç burcunda oluyor olması artık insanların biraz daha sesinin çıkması anlamına gelecek. Ve biliyorsun biz böyle hani bayramlar nasıl kutladık, 29 Ekim'i herkes çok kötü geçecek, dışarı geçmeyin, çıkmayın derken biz çok coşkulu olacağını söylemiştik. Çok coşkulu oldu. 1 Mayıs'ta aynen bu coşkuda olacak. Çünkü gerçekten insanların artık gırtlağına kadar geldi. Hatta gırtlağı taştı bile. Sen daha iyi biliyorsun çünkü ekonomi programı her gün söylüyorsun ve dolayısıyla bir şeyleri baskılamaya çalışıyorlar farkındaysan ama hiçbir şeyi artık baskılamak mümkün değil. Bir şey ucu kaçtı. Hiçbir şey belli edilmiyor tabii ki. Her şey harikaymış gibi devam ediyor bu şekilde gösterilmeye. Ama
Ama biz yaşadığımızı
bu dönemler kötü planlar kim yapıyorsa o kötü planlar geri dönüyor. Tabii bu bütün makro ve mikro etkisiyle birlikte olacak. Örneğin uzun zamandır iş yerinizde çok büyük bir sömürüye uğruyorsunuz. Evet, büyük bir sömürüye uğruyorsunuz. Hakkınızı da alamadınız. Belki tazminatınız var, veremediniz. Belki mahkemelik oldunuz. Bunların hepsinin çözülme sürecini yaşıyoruz aslında. Yani ilahi adalet burada gezegenleri açı alanlar için hızlı bir dönüş yapacak Neptün Mars'la kavuşması esnasında. Tabii bu arada maalesef çok fazla ölüm duyacağız. Çünkü görünmez kazaları da anlatıyor Mars Neptün. Yani herkes iyi ve kötüyü iç içe yaşadığı için dolayısıyla bazı haritalarda olumsuz etkiler de yaratacak. Gerçekten çok fazla ölü haberi almaya başladık yakınlarımızdan, çevremizden, dostlarımızdan, bilmiyorum, birçok dinleyici de bana katılacak bu anlamda. Dolayısıyla hiç umulmadık bir şekilde. Yani hiç <laughs> ölmez dediğiniz insanlar ya da hiçbir şey olmaz dediğiniz kişiler maalesef ki böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Bu işin üzücü tarafı. Diğer yandan Merkür'ün de gölgesi bugün bitti. Yani aslında artık düz hale geçti. Merkür de Koç burcunda. Dolayısıyla bir önceki dönemde yapmak isteyip yapamadığımız ne varsa bu dönemde yapmaya başlayacağız. Ne zamana kadar sürecek? 13 Mayıs'a kadar sürecek. Dolayısıyla 13 Mayıs'tan sonra kötü mü olacak Merkür'ün durumu? Hayır, yine iyi olacak. Merkür uzun bir süre iyi. Yani uzun bir süre aklımız, algılarımız çok açık. Aklımız, iletişimimiz, hakkımızı koruma yönlerimiz her şekilde çok iyi. Sonrasında zaten Mayıs'ın sonunda biliyorsun Jüpiter'den bahsettik, ikizlere geçiyor. Orada en uyanık olmamız gereken zaman. Aslında tüm dönen dolaplar, saklanan şeylerin peş peşe çıkacağı bir zaman. Şu anda beni tek ilgilendiren 1 Mayıs'ın coşkulu kutlanıyor olması. Ve burada kim art niyetle hareket ettiyse tüm oyunları kendilerine dönecek. Bu çok güzel bir sahne olacak. Ben de bu konuda çok heyecanlıyım. Herkesin hakkı olan şeyi almasını istiyorum Ebru. Dolayısıyla beni de izleyenlerin hepsi özellikle bu ekonomi programında bu hakkın peşindedir. Umarım da herkes hak ettiğini alır.
Ve süreç içerisinde yükselenleri anlatmayacağım çünkü onu kanalımda anlattım. Burada çok böyle boğmak istemiyorum.
Evet, uzun uzun anlatıyorsun. Evet, kanalımızı ziyaret edebilirler. Kendi burçlarını merak eden izleyicilerimiz.
Evet, uzun uzun kimseyi boğmak istemiyorum. Umarım adaletin kılıcı gerçekten kim ne yapacaksa bir şekilde eline ayağına dolanır. Yani sanki böyle ak derken ağızlarından kara çıkacak insanlar olabilir. Buna da çok dikkat etmek lazım. Yani bir lafa boğulmak gibi bir durumlar da olabilir. Dolayısıyla Koç burcunda Mars çok güçlüdür ve 1 Mayıs'ta tam da bugün en yüksek enerjide oluşu demek. Yani 0 derecede gezegenlerin enerjisi çok yüksek olur. Hareketli bir dönem olacak. Olumlu olumsuz her şey iç içe. Beni tek korkutan Dolunay'la ilgili, Dolunay hala enerjisi devam ediyor çünkü Plüto açısının oluşu. İşte ne olur? Plüto biraz böyle sarsıntıları anlatır. Ama tabii Dolunay etkisi olduğu için bizim ülkemizde her zaman şöyle işte 4 ve 5 arası sarsıntılar hep oluyor. Umarım yıkıcı şeyler olmaz. Tutulma etkisi olmadığı için yıkıcı olmasını beklemiyoruz. Ama her zaman böyle bir havada değişimler, son zamanlarda yaşadığımız gibi bir anda böyle bir yağmur yağıyor, bir anda yaz yaşıyoruz. Bu havaya alışalım. Önümüzdeki dönemler çok daha sıcak olacak. Böyle tropik bir ülke moduna geçecek aslında ülkemiz. Dolayısıyla bu da bizim iklimlerimizde ne kadar bir değişim yaşandığını da gösteriyor olacak bize sevgili Ebru'cum.
Evet. Yani deprem dedim tabii en büyük korkularımızdan biri. Maalesef tabii hep sadece büyük bir depremle karşılaştığımız zaman aklımıza geliyor. Ondan sonra yeniden konuşmaya başlıyoruz ama yani 4 veya 5 büyüklüğündeki depremlere gerçekten çok alıştık artık. Yani çok büyük bir beklenti yok değil mi?
Yani tutulma etkilerinde çok büyük şeyler, acı şeyler olur. Tabii tutulma etkisi değil, dolunay etkisi. Gerçi çok sert Plüton'un kendini gösterdiği bir dolunay etkisi. Ben ülkemiz açısından bunu maddi anlamda olacağını düşünüyorum. Çünkü önümüzdeki süreç seninle birlikte yaptığımız 2024 Türkiye'sinde de anlattığımız gibi aslında işte gizli anlaşmalar yapılması, işte olayları farklı yönlere çekilme durumlarını yaşayacağız. Mayıs'ın ilk haftasında bunu yaşayacağız. Herkes hazırlıklı olsun. Biliyorsunuz böyle hani din iman konusunda çok böyle atılır tutulur inançlar, bu tarz konularla ilgili farklı yönlendirmelere girilme ihtimali var. Çünkü bir şeyler çıkıyor, bir sorun var. Sanki hiç o sorun yokmuş gibi, o sözler verilmemiş gibi başka şeyler söyleniyor. Biliyorsun bunu ve sözlerin tutulmayacağı zamanlar da var ama maalesef ayaklarına, yani maalesef demek istemiyorum, kendi şeylerine kendileri takılacak her zaman bunu yapanlar. Bu da bu haftada böyle bir durum olacak. Umarım herkes gerçekten işçi, emekçi hakkını alsın. Bu arada bütün işçilerin, emekçilerin bayramı kutlu olsun. Herkes hakkına kavuşsun. Tüm halk böyle bunun enerjisini coşkuyla yaşayalım istiyorum. Öyle umarım da böyle 29 Ekim'de yaşadığımız kadar coşkulu, herkesin hakkını aldığı, yüzünün güldüğü bir 1 Mayıs olsun diliyorum Ebru'cum.
Evet, kesinlikle dileklerine katılıyoruz ama 1 Mayıs'ın ilk haftasına da dikkat edelim. Önemli şeyler de olacak dedin. Peki, çok teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi kırmadınız, yayınımıza katıldınız. En kısa zamanda yeniden görüşmek dileğiyle diyorum o zaman. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.